Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Değerli izleyenler, Yunan basını duyurdu. Bir ülke daha T B iki için Türkiye'nin kapısını çalacak. Değerli takipçilerimiz, bildiğiniz gibi Bayraktar T B ikiye tüm dünyadan rağbet gelmeye devam ediyor. Türkiye'nin savunma sanayi alanındaki adımlarını yakından takip eden Yunan basını bu kez Kuzey Makedonya'nın Ankara'yla bir takım anlaşmalar yapacağını iddia etti. Onlarca ülkeye tedarik edilen SİHA'lara Macaristan, Sırbistan, Angola ve Arnavutluk gibi ülkelerde ilgi gösteriyor. SİHA'lar bir diğer Balkan ülkesi Kuzey Makedonya'nın da gündeminde yer almaya başladı. Kuzey Makedonya Devlet Başkanı Stevo Pendarovski, Rusya'nın Ukrayna'ya saldırılarının her şeyi daha acil hale getirdiğini söyleyerek önümüzdeki dönemde Türkiye ile askeri işbirliğini duyurdu. Pendarovski, iki ülke arasındaki askeri ortaklığın yıllar önce başladığını ve Kuzey Makedonya ordusundaki birçok üst düzey askerin Türk askeri okullarında eğitildiğini hatırlattı. Türkiye'nin SİHA alımının Üsküp'ün gündeminde olup olmadığı sorulan Pendarovski, son bir buçuk yılda Türkiye'den bazı askeri teçhizat ve silah alımı için yeni düzenlemeler yaptıklarını söyledi ve ekledi. Tabii ki bu hassas bir konu ve bunu herkesin önünde ayrıntılı olarak konuşmak istemem. Kuzey Makedonya'daki V M R O N P Partisi geçtiğimiz ay hükümete yaptığı çağrıda Türkiye'den SİHA tedariği önemine vurgu yapmıştı. Ukrayna ile Rusya arasındaki savaştan bu yana insansız hava araçlarının çok etkili bir silah olduğunu kanıtlandı. Erdoğan'la Arnavutluk Başbakanı Edi Rama arasındaki görüşmeden Arnavutluk'un Bayraktar adlı güçlü Türk silahını satın aldığını öğrendik. Kosova'nın da aynı insansız hava araçlarını alacağını duyurdu. Kuzey Makedonya hükümetini ve özellikle Savunma Bakanlığı'nı yeterli sayıda SİHA alımı için Türk dostlarımızla müzakerelere başlamaya çalışıyoruz ifadelerini kullandı.